Bakırçaytürk nokta com.
Merhaba değerli izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün dört Ağustos iki bin yirmi iki Perşembe. Bugün yine farklı bir programla karşınızdayız değerli izleyiciler. Bir e, kültür programı diyebiliriz e, buna. Parşömen, parşömeni konuşacağız. Parşömen Bergama için e, son derece önemli. Şu bakımdan Bergama'nın yirmi beş tane ilki var. E, Bergamalılar bilir. Hatta ilk sıraya, şu an o yirmi beş ilk karşımda, ilk sıraya parşömeni yazmışlar. İlk parşömen e, deriden kağıt yapımı Bergama'da e, yapılmış. Birçok ilki var Bergama'nın. E, bunlardan bir tanesi de parşömen. E, bunu konuşacağız. E, bunu yapabilen e, şu anda büyük usta hariç e, üç tane usta var. Bunlardan bir tanesi e, Sayın Özlem, pardon Meltem e, Üçüncü Demirel.
Demirel.
Özlem nereden çıktı? Meltem Üçüncü Demirel şu anda karşımda. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Gerçekten öyle mi? Yani bunu yapabilen e, Türkiye'de üç kişiden biri misiniz siz?
Yani şöyle e, usta olarak e, şu anda üç kişiyiz.
Usta olarak yani.
İsmail ustamızdan hariç e, üç kişi var. Tabii ki bunu deneyimleyen, workshoplarda deneyen var. Ama bunu devam ettiren şu anda üç kişi var. Üç kişiyiz.
Deneyip başarılı mı olamıyor?
Yani hani e, bunu merak edip yapılışını görmek isteyenler var tabii ki. Ama bunu e, ben şu an meslek edindim yani. Bu benim bir mesleğim. E, ben bir parşömen ustasıyım ve bunu devam ettiriyorum. E, profesyonel anlamda da bir shop'umuz var, dükkanımız var. Orada yapılan parşömenleri sergiliyoruz, satışa çıkarıyoruz. Ama ayrıyetten e, bunu iş olarak görüp e, devam ettiren üç kişi, yani usta olarak üç kişiyiz. Tabii ki merak edip gelen, yapılışını görmek isteyen çok kişi var. Geliyor, e, workshoplarımızda e, deneyimliyor.
O deneyenler e, başka, sizin dışınızda deneyenler usta değil ama değil mi? Ha, değil.
Yok, değil.
Evet.
Onlar bizim gösterdiğimiz, usta dediğimiz üç kişi var, evet.
Usta dediğimiz üç kişi var yani. Bir de bunu size öğreten e, kim?
Evet, İsmail ustamız var.
İsmail Usta, o hayatta değil mi hala? Evet.
Hayatta, Allah uzun ömürler versin.
Evet.
doksan bir yaşında şu an. E, hala yapmaya devam ediyor. Kendi atölyesi var Kozak'ta. Orada devam ediyor.
Evet. Evet.
Biz de gidiyoruz.
Başka peki iş edinen, e, yapan eden neden e, fazla yok, başka yok?
Yani şöyle, aslında biz de onu sorguluyoruz.
Üç kişiden başka.
Yani hani biz,
Tutulmayan bir iş değil bu, değil mi?
yani tutulmayan bir iş değil.
Yani
Aslında sonucunu aldığınız zaman çok zevkli bir iş. Yani hani resimle, bir sanatla buluşturduğunuz zaman çok zevkli bir iş. Ama tabii ki bunun arka mutfağı çok zor, çok meşakkatli bir iş, kokulu bir iş, kirli bir iş.
parşömen, ha, kokulu değil mi? Onu soracağım.
Tabii ki çok yani.
Pa-, e, yazı ve resim yapmak için kullanılan özel hazırlanmış hayvan derisi.
Yani artık evet öyleydi ama artık hani sadece yazı yazılıp üzerine resim yapılan bir e, materyal değil.
Değil mi?
Mobilyalarda, dekorasyonda, aydınlatmalarda, tabii ki e, takıda, bijuteride her yerde kullanılıyor.
Da kullanılıyor. Hmm. Ama ilk çıkışı, e, çıkış hikayesini de aslında e, onu da konuşmak lazım.
Evet. Evet. İlk çıkışı tabii ki milattan önce yüz doksan, yani iki bin iki yüz yıllık bir geçmişi var aslında. E, Pergamon Krallığı Mısır'dan papyrus alıyormuş o dönemde.
Alamayınca da, da vermemiş.
Alamayınca aynen e, vermiyor.
Evet, değil mi?
Verme, yani vermemesinin nedeni de bir açık artırmaya katılıyorlar ve Pergamon Krallığı e, ağırlığınca altın vererek bütün materyali satın alıyor. Yani Atina'da Neleus adındaki bir e, koleksiyoner açık artırma yapıyor. Bütün yazı materyali ne varsa e, bunları açık artırma yoluyla, yani altın vererek ağırlığınca satın alıyor ve e, İskenderiye'ye hiç e, bir söz düşmüyor. Çok büyük bir olay o dönemde.
Evet, İskenderiye'yi geçmesin diye Bergama dış güçler o zaman da varmış demek.
Evet, geçmesin diye. Rekabet tabii ki.
<laughs> Evet, evet.
Aynen, rekabet o zaman da varmış. Ve e, şey yapıyor, e, yasaklıyor Mısır bunu duyunca.
Nasıl ki Bergama Roma'yı geçmesin diye sahte İncil yazdırdılar, şeytanın tahtı oradadır diye ona inanan Hristiyanlar var hala.
Evet. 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 Evet.
Neyse, o da ayrı bir konu.
Yani oraya <laughs> şey yapmayalım.
Evet. Ee, şey yapmadığı için, Bergama'ya papirüs vermediği için
Aynen öyle. İkinci Eumenes devreye giriyor. O dönemin sanatçıları Krates ve Iridicus'a diyor ki bana, evet ödül vereceğim.
ödül vereceğim diyor, değil mi?
Bana üzerine yazı yazabileceğim, gözümü yormayacak bir yazı materyali bulmanızı. Yani gözü yormayacak, kaybolmayacak, alev almayacak bir yazı materyali bulmanızı istiyorum diyor ve bu sanatçılar da krala oğlak derisini sunuyorlar. Parşömen yapıyorlar. İşte tüylerinden arındırıyorlar.
Krates miydi onu bulan? Krates, evet.
Krates.
Dersime çalışmışım ben de.
Tüylerinden, evet.
<laughs>
<laughs> Tüylerinden ayırıyorlar ve krala sunuyorlar. Tabii ki gerçekten çok e, dayanıklı bir yazı materyali.
Evet.
Yani kaybolmuyor. Emiciliği çok güzel. Üzerine istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz. E, o dönemden bu zamana gelmiş, kullanılmış. Hatta ilk Kur'an-ı Kerim, ilk İncil e, parşömen üzerine yazılarak çıkmış. E,
İlk Kur'an-ı Kerim. Mi?
tabii ki Kur'an-ı Kerim hala örnekleri de var aslında.
Yoksa ha. Hmm.
Günümüze kadar örnekleri gelmiş. Var yani şu an.
Hmm. Enteresan. Evet.
Evet.
Dolayısıyla kaç dediniz? iki bin iki yüz yıldan beri e, kullanılıyor.
Tabii ki iki bin iki yaklaşık, yani bizim bildiğimiz iki bin iki yüz yıllık.
Parşömen. Bir tane örnek gösterelim ki evet şöyle hiçbir resimde parşömenin üzerine bu kadar yakışmamıştır herhalde, değil mi?
Evet. Gösterelim. Ya evet.
Evet.
Bu bir e,
Bu sizin oradan alınma efendim. Ee, bu o stüdyoyu e, kurduğumuzda bir arkadaş oradan alıp bana e, armağan olarak getirdi.
ne güzel.
Evet.
Yani ben benim çok hoşuma gidiyor yani hani yapılan bir şeyi Bergama'da hemen hemen her yerde ben görebiliyorum parşömeni. İzmir'de ve çevresinde de görebiliyorum artık.
E, bu gördüğünüz aslında teknoloji, biz e, geleneksel usullerle parşömeni çıkarıyoruz. Teknolojiyi bu anlamda kullanıyoruz. Gördüğünüz e, atamızın e, resmi parşömen üzerine baskı.
Baskı, evet.
Transfer baskı yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl çıkartıyorsunuz? Onun bir kokusu var dediniz değil mi?
Kokusu var.
Şey, nedir?
O kaçınılmaz tabii ki.
Hayvan derisi mi? Oğlak derisi mi?
Oğlak, kuzu, keçi yapıyoruz.
Evet.
Yani şöyle, ilk önce aldığımız postları biz kasaplardan ya da topluyoruz çevreden.
Ya bunun için hayvan kesiliyor mu?
Yok, hayır.
Yoksa kesilmiş e, hayvanın deri postunu alıyorsunuz?
Kesilmiş hayvanın postunu, evet, derisini alıyoruz biz. Yani ayrıyetten bunun için hayvan kesilmiyor.
Evet.
Zaten hani e, doğa gereği bu bir geri dönüşüm gibi bir şey aslında. Yani biz e, nasıl kasaplardan et satın alıyorsak biz de postlarını satın alıyoruz ve bunu kağıda çeviriyoruz.
Evet.
Bence bu çok güzel bir olay. Yani hani e, <laughs> yok, çıkmıyoruz.
Kurban derisi toplamaya da çıkıyor musunuz? <laughs> Çıkmıyoruz.
Çünkü e, pencere dediğimiz bir olay var. Yani bizim e, aldığımız postlar penceresiz, deliksiz olması gerekiyor. İşte bıçak izinin olmaması gerekiyor.
Hmm.
Hani yani olursa oluyor ama tabii ki o çok bir iş gerektiriyor yani.
Olursa olmuyor mu?
Hani onun üzerine işlem yapmak daha bir meşakkatli.
Aldınız postu.
Aldık.
Ee, ben fotoğraflarınıza baktım sosyal medyada.
Aldık, suya koyuyoruz.
Bayağı uğraşırken ederken filan böyle bir şey e, usta kıyafetiyle e, enteresan.
Evet. Evet.
Yani onun kokusu dediğim gibi vardır ama tabii gülü seven dikenine katlanır.
Hı hı. Kokusu var ama bize gelmiyor artık yani. Kokusunu biz duymuyoruz.
Evet. Nasıl yapıyorsunuz aldıktan sonra?
Postlarımızı alıyoruz. Aldıktan sonra bir onu güzelce bir temizlememiz gerekiyor. Temiz su havuzlarımız var. Ee, orada temizliyoruz. Bir, yani yaklaşık iki gün bekletiyoruz. Beklettikten sonra e, kireçli suyumuz var, karışımımız var. O karışımı alıyoruz postları. Orada da yaklaşık tüyleri dökülene kadar e, biz bir haftayı buluyor bizim e, koyduğumuz postlar. Bir haftadan sonra yine alıyoruz ve bu sefer kireçle, kireçten dolayı tüyler deriden ayrılıyor artık. Dökülme, sıyırma dediğimiz bir e, olay var. Yani sıyırma yaptıktan sonra artık parşömenin kendisi sadece o doku kalıyor. Yani tüylerden sıyrılıyor. Ve yine bir kireçli suyumuz var. Yine orada bekletiyoruz. Yıkıyoruz. Yani temizliyoruz. Temizledikten sonra artık gerdirme sehpamız var. Ona gerdiriyoruz ve inceltme safhası oluyor.
Evet.
Yani biraz meşakkatli, bir on on beş günü buluyor.
Şimdi üzerine resim ya da yazı yazılabilir, yapılabilir hale getirene kadar bu aşama.
Hı hı.
Peki siz ondan sonra üstüne yazım işi ya da resim işi yapıyor musunuz siz?
Evet. Tabii ki ben de yapıyorum. Ve ressamlarımız da var.
Evet. O da ayrı bir bölümü değil mi işin?
Evet. İşin en zevkli kısmı orası aslında yani bence.
Evet. O mu? Evet.
Ee, ya da gelen kişilerden hani aldığımız tepkilere göre en zevkli kısım burası. Çünkü arka kısmı gerçekten çok zor.
Parşömen ustası olmak demek yazı yazılabilir aşamaya getirebilmek, değil mi? Yani ondan sonrasını başkaları da yapabilir.
Yani tabii ki. Ondan sonrasını başkaları da yapabiliyor.
Yapabilir, evet.
Yani tabii ki mesela parşömen sadece resim değil, e, resmin başka dalları aslında. Hat, semazen, e, semazen çizimleri, e, ondan sonra tezhip.
Bugün nerelerde kullanılıyor mesela?
Yani resim, yazı, mobilya dediğim gibi.
Resim, yazı.
Defterler yapıyoruz, ciltleme yapıyoruz artık. E, aydınlatmalar yapıyoruz, lambaderler yapıyoruz. Mesela lambaderlerimiz çok tutuldu. Çünkü üzerine resim yapmasanız bile parşömenin ayrı bir dokusu var. O dokuya ışık vurduğu zaman çok güzel bir atmosfer oluyor yani güzel bir görüntü çıkıyor.
Pahalı şeyler mi bunlar? Yani şey nedir?
Yani aslında şöyle e, bence pahalı değil.
Hiç fiyat ortalaması?
Çünkü işin e, arka mutfağını görenler yani bu fiyatlar hani buna göre çok düşük geliyor. Gelen diyen de var. Tabii ki pahalı pahalı diyen de var. Yani o zorluğunu bilmediği için.
Zorluğunu bilmediği için. Evet.
Bir de hani bulunduğumuz şartlara göre biz de onu dengelemeye çalışıyoruz yani.
Şimdi dışınızdaki diğer iki usta da böyle atölyelerde e, üretim için uğraşıyor mu yoksa?
Evet, uğraşıyor.
Ha, var. Onların da şeyi var, atölyesi var.
Uğraşıyorlar, var. Evet. Var.
İsmail Usta demiştiniz, değil mi?
İsmail Usta, evet.
Peki o e, nereden alıyor bu ustalığı? Yani de bu demek ki iki bin iki yüz yıldır elden ele gidiyor mu?
Tabii ki İsmail İsmail e, ustamız da tabii ki onun da bir ustası varmış.
Bunun son halkası <laughs> İsmail Usta mı?
E, o aslında e, yani parşömen yaptığını bilmeden bu işe başlıyor. Yani o enstrüman derisi ya da diğer derilerden işte güderi, işte ayakkabı yapmak için deri, işte onları yapıyorum diye başlıyor. Aslında İsmail amcayı keşfeden kişi Macit Gönlügür. Yani yani onu
Evet. Buradan selam gönderelim ee, Sayın Macit Gönlügür'e.
onu çok seviyoruz.
Evet, evet.
Selam gönderelim.
Birçok kez program yapmıştık kendisiyle.
Evet. Ee, Macit Gönlügür.
Bergama'nın turizmi için kendini paralayan biridir.
Evet.
Ee, <laughs> ondan belirtmek lazım.
Evet, benim için, bizim için de yeri çok başkadır.
Evet.
Ee, yani Macit Gönlügür devreye giriyor. Tabii ki parşömen var. Bergama'ya gelen rehberler, turistler hani parşömen olduğunu biliyor ama elle tutulur bir şey yok ortada yani hani e, parşömeni gösterecek bir materyal yok. Parşömen materyali yok. Ve Macit Bey e, devreye giriyor. Böyle bir ustayı, ustanın olduğunu e, keşfediyor. Ve işte ondan sonra devam ediyor. Yol alıyorlar. Parşömen bu zamana kadar geliyor. iki bin beş yılında Bergama Parşömen, e, Bergama Parşömeni kuruyor.
Ve e, bayağı yani gerçekten çok zahmet, yani emek vermiş bu işe, gönül vermiş. Yani hani bu işin maddiyatını düşünmeden bu gönül işi olarak bunu yapmış yani hani e, bu zamana kadar da getirdi.
Evet.
E,
Bundan sonra da siz ileriye taşıyacaksınız.
İnşallah.
Peki siz de e, çıraklar yetiştiriyor musunuz?
Ben daha çırak yetiştirmiyorum. Şöyle e, tabii ki gelenler var. Hani bana bunu öğret, ben bunu devam ettireceğim diyenler var. Hatta Güre'den bir e, bir abimiz bunu öğrenmek istiyorum diye işte geldi. Biz tarif ettik, yaptırdık. Çok zor bir işmiş. Yani çok zor bir işmiş. Bir hafta kendime gelemedim dedi. Mesela hani onu e, bence, benden yaşça büyük bir abimiz. Yani bu ondan duyduğum için de gönül rahatlığıyla söylüyorum. Hani e, öğrenmek isteyen bu işin zorluğuna katlanacak, bu işin kokusuna katlanacak, e, bu işin gücüne katlanacak. Yani bu zor bir iş. Gerçekten.
Siz nasıl vesile oldu bu şey girmek, e, bu zorluklara <laughs> katlanmak nasıl oldu?
Ben evet, ben aslında resim, yani sanata karşı bir ilgim vardı. Resim çiziyordum. iki bin on dört yılında e, dükkanın önünden geçerken bir ilan gördüm. E, bizimle çalışmak ister misiniz diye. Macit abiyle tanıştık. E, ben o gün işe başladım. Yani konuştuktan sonra işe başladık hemen. Ve bu zamana kadar geldik. iki bin on sekiz yılında işte.
Bizimle çalışmak ister misiniz'i görünce girdiniz.
Evet, direkt girdim.
Ben de bundan yirmi sekiz yıl önce radyoda bizimle çalışmak ister misiniz diye bir anons duyunca gittim, müracaat ettim. yirmi sekiz yıldır radyocuyum. <laughs> Ve benziyor birbirine.
İnşallah biz de öğreteceğiz.
Evet. Dünyanın bir başka yerinde neden yok bu? Yani bu kadar kıymetli, önemli şey, evet, var mı?
Var. Var aslında, yani yapan var tabii ki dünyanın.
Ha, Türkiye'de üç kişi.
Tabii ki mesela İngiltere'de, e, İngiltere'de çok yaygın. E, kraliyette ikinci nüshalar parşömen üzerine alınıyor. Onların ayrı bir parşömencileri var, yani kendileri yapıyorlar.
Onlar da böyle kaliteli yapabiliyor mu?
Tabii ki. Yani mobilya konusunda mesela çok iyiler bence. Yani yaşam üniteleri işte e, en basit bir şifonyerin üzerini bile hani kaplıyorlar. Bence çok güzel yapıyorlar yani bu işi. E, biz de o yani yurt dışında yapanlardan da görüyoruz. Onlardan da bir şeyler almaya çalışıyoruz.
Hiçbir parşömen e, diğerinin aynı değildir.
Birbirine aynı değil.
Neden?
E çünkü hepsi farklı farklı oğlaklardan, kuzulardan çıkıyor.
Postlardan oluşuyor. Hmm.
O yüzden farklı yani.
Evet, böyle de bir şey var. Araştırırken dikkatimi çekti.
Evet. Evet, evet.
Hiçbir e, parşömen diğeriyle aynı değil.
Mesela istiyor e, müşterilerimiz diyor ki bu dokunun aynısı. Yani bu dokunun aynısını bulmamız çok zor. Çünkü hepsi gerçekten farklı farklı yani. Hani aynısını bir tabakamız var. Bir tabakanın ikincisini yapamayız yani. Aslında bu da çok güzel bir özellik yani. Aldığınız bir parşömen ikinci bir örneği yok. Yani yapılıyor ama aynısının ikincisi yok yani. Bu özel bir şey aslında yani hani.
Bu iyi bir şey aslında, değil mi?
Bence iyi bir şey yani.
Evet.
Ahilik töreni yapılıyor galiba bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
O nasıl oluyor?
Yani ahilik töreni e, şu anda tarihini tam hatırlayamayacağım. Demet Hanım ve Nesrin Hanım'a yapıldı. E, evet evet.
O diğer iki usta saydığınız isimler mi?
Aha, evet.
Evet.
Onlara yapıldı. İnşallah biz de bekliyoruz bakalım.
Ne oluyor yapılınca bu tören?
E, İsmail amcamız var. Peştemal töreni diyoruz biz. Kuşak bağlama töreni oluyor işte. Ustalığını onadım yani. Bu iş, bu zanaat ahilikle e, yani ahilikle e, düzenleniliyor.
Ha. Ahi, Arapçada kardeş demek. Evet.
Yapıldı zamanında. Bence çok da güzel bir e, nasıl diyeyim, çok güzel bir gelenek bence. Devam etmesini istiyoruz yani. Devam edilsin istiyoruz.
Başka ustalar da çıksın böyle, evet, üretim yapsın.
Aynen öyle. Yani İsmail Usta bana e, yaptığım bir parşömen üzerine tamam artık bu oldu. E, üzerine güzel bir yazı yazdı kendisi. Tatlı bir yazı yazdı işte şu şu tarihte ustalığını onayladım diye. E, yani e, bunun ben de e, öğretmek için e, çabalıyorum tabii ki gelen kişilere. Çok e, talep var. Yani biz bile şaşırdık yani bu kadar hani beklemiyorduk.
Üç usta da kadın.
Üç usta da kadın, evet.
E, şu, e, şu <laughs> enteresan, ilginç çok yani işte meşakkatli kokusu var yaparken filan kolay iş değil.
Evet. Evet.
Yani kadınlar erkeklere göre daha işte efendim narin, daha <laughs> naif olurlar.
Evet.
Daha katlanamazlar gibi geliyor aslında ilk bakışta ama tam tersi kadınlar, üç tane usta da kadın.
Evet. Hı hı.
Evet, erkekler hatta demiş size <laughs> bu zor iş diye.
Yani bence aslında evet zor bir iş.
E, enteresan. Evet.
Şimdi benim eşim e, ona e, öğrettim artık. Yani o da yapıyor. Bence erkek gücü de gerekiyor. Çünkü bu gerçekten e, hani güç, kuvvet gerektiren bir iş.
Hmm.
Bazı yerlerde mesela sadece oğlak değil, hani bir post denk geliyor, koç geliyor mesela, koyun denk geliyor.
Büyük baştan oluyor mu?
Büyük. Yok, büyük baştan da oluyor ama bizim şeyimiz hani oğlak ve keçi, kuzu.
Olmuyor.
Yani küçük başlardan daha güzel oluyor. Hatta bunun erkeği e, dişisi olarak da ayrılıyor bu. Yani e, bazı yerlerde ben eşimden tabii ki yardım istiyorum. O da e, yani İsmail Usta'dan post yap, posteki yapmayı öğreniyor. Parşömeni de ondan öğreniyor şu anda. Gerekiyor bence, bir erkeğin de bunu yapması gerekiyor. Yani çünkü bunun sonuçlarını aldığınız zaman çok güzel yerlere gidebiliyor yani.
Evet. Evet. Yöneticilerden, yerel e, yönetimden beklediğiniz bir şey var mı bu dalda? İşte e, bir şekilde bir destektir efendim, bir e,
Hı hı. Yerel yerel yönetici yani belediyeden.
belediyeden olsun e, bir şey var mı beklentiniz destek çıkmaları bakımından?
Hı hı. Yani şöyle, tabii ki beklentimiz e, bizim reklamımız, tanıtımımız açısından beklentimiz tabii ki var. E, bu salgından, Covid'den dolayı bizim de turist sayımız azaldı. Yeni yeni artık böyle daha çok gelmeye başladılar.
Ee, belediye belediyemiz gerçekten bize destek oluyor. Yani bu konuda plaketler olsun, e, mesela kermesimizdeki bütün plaketleri biz hazırladık. Yani özel bir yere gidileceği zaman teşekkür ediyoruz.
Evet, gördüm.
Yani bizi hiç es geçmiyorlar. Yani bence geçilmemesi lazım zaten. Çünkü parşömen Bergama'ya özgü bir şey. Ee, bunun coğrafi işaret tescilini de almış bir ürün artık.
Evet, bunu size hazırlatıyorlar.
Bu Bergama'nın.
Evet, değil mi? Son kermeste mesela birkaç sanatçıya e, işte Melek Mosso'yu gördüm.
Yani evet, evet, evet. Tabii tabii.
E,
Hepsine yapıldı.
o panele gelen o profesörün adı neydi ya?
Evet.
En iyi, ha, en iyi bildiğim ismi unuttum yayında.
İlber Ortaylı'ya yapıldı. Yani bizim için çok güzel bir olay.
Evet, ona takdim edildi.
Yani İlber Ortaylı'ya kadar bizim yaptığımız şeyler gitti Hakan Bey aracılığıyla.
Bergama'nın da tanıtımı oluyor değil mi aslında?
Evet, tabii ki Bergama'nın da çok büyük bir tanıtımı var.
Evet.
Mesela diğer sanatçılar şaşırdı. Sertab Erener mesela e, e, konserinden sonra verilirken yani ben otuz yıldır dedi çıkıyorum dedi sahnelere. Bu çok ilginç bir plaket dedi mesela. Güzel, hafif. Yani orada bile dillendirildi yani. Bu bizim için çok güzel bir olay.
Evet. Harika. UNESCO bünyesinde de e, bu var değil mi?
Hı hı.
Yani UNESCO'ya girdi Bergama ama Parşömen de işin içinde.
Evet evet. Tabii ki çok katmanlı olarak girdi.
Yani evet. E, sadece işte şu mevki bu mevki olarak değil, Parşömen de bu e,
Parşömen de. Yok. Evet. Evet evet. Hı hı.
konunun içinde.
Hatta İsmail Ustamız Yaşayan İnsan Hazinesi şu an seçildi. Ee, Tayyip Bey'den ödül aldı. Yani bunun tescilini aldı.
Evet, biliyorum.
Evet. Yani güzel bir olay.
Harika. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
O zaman çok teşekkür ediyorum stüdyomuza geldiğiniz.
Sağ olun.
Bergama'nın e, yirmi beş tane ilki, yirmi beş değil mi daha e, ilave edilmemiş e, olsa gerek başka.
yirmi beş tane diye biliyorum.
E, yirmi beş tane ilkinden bir tanesi Parşömen e, ilk Bergama'da bulundu.
Evet.
Şimdi bu günümüzde de sizler devam ettiriyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz bizi çağırdığınız için.
Bergama'nın kültürüne katkınızdan dolayı ayrıca sağ olunuz, var olunuz efendim.
İnşallah devam edeceğiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Bakırçaytürk nokta com.